Lay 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 lay. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hayati Dayınızın kanalına hoş geldiniz. Dayınızın kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, videomuza like ve e, like ve yorum atmayı, like ve yorum atmayı, videomuza like ve yorum atmayı, aynı zamanda abone olmayı unutmayın. Öncelikle tabii ki bunu söylüyoruz. Dayınız basketbol Basketbolcu oldu, basketbolcu. Evet, basketbol oynuyoruz. Ee, bu da yeni çıkmış popüler simülatörlerden biri. Lan dayı ne güzel top sürüyorsun lan öyle. İki elle top sürülmez dayı. Dayı iki elle top sürülmez. Ters olur ya. Dayı basket oynamayı da bilmiyorsun. Sen nasıl adamsın dayı ya. Ah ah. Evet arkadaşlar, şimdi e, Goal Kick Simülatör'den sonra bu oyunda, lan oğlum joystick eline almayı unuttun yine Hayati ya. Evet. Goal Kick Simülatör'den sonra yine bir popüler oyunlardan birisi Basketbol Simülatör. Tıklıyoruz, basket atmaya çalışıyoruz. Dayınız var ya, dayınız eskiden ne basket oynardı biliyor musun be? Allah Allah. Şimdi bakalım bakalım nasıl bir oyunmuş bu da. Dayı oynar mısın dedi bir arkadaş bana, söyledi bir oyunu. Ben de oynayayım dedim. Dayı hiç eline top da yakışmıyor ya. Yok basket yakışmıyor sana ya. Oğlum bu omuzlar nasıl omuz lan dayı? otuz bin paramız var mı bizim? İmkanı yok ya. Bu oyunun e, ilk başlarda bütün oyunlarda olduğu gibi bunlarda da zorlanacağız tabii ki arkadaşlar. Hadi dayıcım hadi. Bıdı bıdıyı kes de oyununu oyna hadi. At şu e, basketleri güzel güzel yapıştır. Yapıştır gelsin e, dayıcım. E, ceza sahası ne ceza sahası lan? Sanki şey oynuyorsun. Neden? Serbest atış bölgesinden dayınız basketlerini yapıştırıyor. Evet. Bakalım bu oyunda nereye kadar ilerleyeceğiz. Grafiklerini çok fazla sevdiğim söylenemez. Şu menüler sol tarafta çok fazla şey olmuş. Hani bunu açılır kapanır şeklinde yapsalarmış güzel olurmuş. İşte çok fazla var. Ee, ortaya kadar kaplıyor neredeyse. Onun dışında biraz dolaşalım bakalım. Taraftar. Kardeş sen ne yapıyorsun? Sen taraftarların yerinden atmaya mı çalışıyorsun lan? At bakayım ne olacak? Şu yukarıya doğru şey olan şey nedir? Şuna bir bakalım bakayım. Buna, burası neymiş? Ha, burası teleport. Spawn. Ha, buraya mı spawn ettin? Yani şuradan üç adım buraya mı spawn ettin? Burası neymiş? Premium Shop. Premium Shop'a girek bakalım ne oluyor. Para takviyesi satın al. He. Anladım. Anladım. Burası e, sizi Robux'unu alan yer. Upgrades. Buradan upgrades yapıyoruz. Gücü upgrades ediyoruz. Upgrades. Gücü upgrades ediyoruz. Ondan sonra hızı upgrades ediyoruz arkadaşlar. Burada tabii ki e, şeyler, toplam oynayanlar, toplam şey yapanlar, çekimler. Çekimler yapıldı ne demek lan? Toplam para. Ee, orası bilmem neresi. Şurası işte e, şey falan filan. Şurada ne diyor? Burada top çıkartıyor. yüzde altı ile yok.
Oto diyelim bakayım ne topu gelecek. O ne lan, basketbol topu. Freedom'u ne yapayım ben? Fish topu çıksın. Fish fish. Fish gel lan. O ne lan? Kaya geldi arkadaş. Bir daha. Hadi oğlum. Ya normal basketbol topu geldi ya. Game ball. Geç. Bir daha. Ne oldu lan? Ben nereye gittim lan? Normal basketbol topu geldi, evet. Para nereden gidiyor? Elmas mı? Elmasımı mı yiyorsun lan? Dur hele oğlum. Bu son. Yok abi yok. Lan oğlum alma lan. Oto kapalı. Tamam. Yok ya. Ha. Ama top sesi güzel bak. Top sesini sevdim. Rebirth. Rebirth nasıl yapabiliyormuşuz? İlk Rebirth bir nokta beş milyon mu? You will lose paralar. We will keep. You will falan. Filan. Depolama falan filan. Neyse oralara e, sonra e, geliriz arkadaşlar. Şimdi toplarım nerede benim? Boyutlar. Kaya alalım. Hani lan niye almadın kayayı eline? Hayati. Hayati kayayı al Hayati. Neredesin? Nerede? Dükkan. Dükkan değil ya. Boyutlar da değil ya. Teleport, takımlar, durumlar, ödüller. Ha, boyutlar. Tak. Heh, taktık. Bakalım bakayım bunu nasıl atıyorsun Hayati. Kayayla da ne basket atılıyor be. Kayayla da ne basket attık be. Neyse iyi para veriyor o kayada. Şimdi ben hemen bir güçlendirme yapayım. Şuradan. altı bin altmış beş mi? Vallahi iyi oldu. Hemen gücümüzü, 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 gücümüzü arttıralım arkadaşlar. altı bin altı yüz elli bir. Şey nereden geldi bu arada? Ha, aynı anda hem elmas kasıyoruz arkadaşlar, hem de para kasıyoruz. Ben de dedim bunun ikisi birden niye yükseliyor? Tamam, gidelim şuradan. Teleport. Upgrade. Güç. Upgrade. Upgrade. Olmadı. Upgrade. Upgrade. O da tamam. Hızlandın mı Hayati? İyi güzel sürüyorsun ha. Hadi bakayım. Üçlük. Hayati'den güz-, mükemmel bir üçlük geliyor arkadaşlar. Hayati de aynı mükemmel bir üçlük atıyor. Ha, uzaklaştık ha biraz. Yok, yetişmedi. Kayamız yetişmedi. Vallahi buradan yok, buradan da yetişmedi. Buradan da yetişmedi. Güzel, buradan üçlük atabiliriz. Evet. Oyunu beğendiyseniz siz de oynayabilirsiniz. Dayınıza yorum yazabilirsiniz. Aynı zamanda abone olabilirsiniz. Aynı zamanda bildirimleri de açabilirsiniz arkadaşlar.
Basketbol Simülatör. Bu, bu oyunda Allah. Sarı ne oluyor yani? Kırmızıya gelince ne oluyor? Kırmızı çizgide olmadı. Sarı çizgide durdurduk. Sarı çizgide ne kadar para veriyor? Yeşil çizgide daha çok para veriyor diye tahmin ediyorum. Yoksa zaten basket giriyor. Evet. Yeşile getirirsem e, mükemmel oluyor. İyi oluyor. Kötü oluyor. Kötüde de para vereceğini sanmıyorum arkadaşlar. Ya bu simülatör oyunları çok çoğalmadı mı son zamanlarda? Ha? Ne diyorsunuz? Ama seviliyor daha bu oyunlar. Şimdi benim daha fazla para kazanmam lazım burada. Hızlı bir şekilde. Şuradan. Ya bu da şeyden olsaymış iyi olurmuş ya. Q, F, M falan e, klavyeden tuş bassak daha güzel olurmuş. Evet arkadaşlar, bu e, oyunumuz herhalde bu kadar. Birazcık oynayalım, bıdı bıdı yapalım, ondan sonra şey yapalım. Canlı yayınların gelmesini daha istiyor musunuz ya? Hı? Söyleyin bakalım dayınıza. on bin olduk. Canlı yayınların gelmesini istiyorsanız bir like'a basın bakayım. Buraya izledi, buraya kadar izlediyseniz bir yoruma kalp atın da bilelim. Sayımızı bilelim. yedi dakikaya kadar kim izlemiş acaba? Çok merak ediyorum. on bir bin paramız oldu. Hiç ödül mödül yok mu ya? Beleş para falan. Ha, ödül diyor. Ver. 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 Ne bu? Hani ne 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 ödülü ne ödülü verdin bana? İki kat para çift mücevher. Ha. İki kat parayla çift mücevher alacağız. İyi hadi bakalım. Hadi bakayım Hayati. on beş bin. Paramız yirmi bine gelince bir güçlendirelim. Ondan sonra tekrar devam edelim. Şimdi bence daha iyi top ata, alırsak bu kayayla mayayla olacak iş değil. Bizim gidip top açmamız lazım. Top e, şeyi açmamız lazım. yirmi binden sonra bir top açalım. Ondan sonra bakalım. Nerede toplar nerede? Chestler nerede? Abi chest olması lazım ya. Premium shop. Premium shop'ta chest olamaz. Burada da olamaz. Sadece bura mı ya? Olamaz ya. Ee, bunların hepsi Robux. Geç. Burası upgrades. Burayı da geç. Arkadaş biz chest açamıyor muyuz ya? Yani biz sadece buradan mı alabiliyoruz? Hadi bakayım. Bir daha kaya geldi. Yok, almıyorum senden. Senden hiçbir şey almıyorum. Boyutlar diyelim. Hedefler, izler, hedefler, skinler, izler. İzimiz yok. Donanımlı, tamam. Multi, multi teslim. O ne demek? Yok yok yok, aman aman bir şeye basma. Bilmediğim bir şeye basma Hayati. Şuradan bir upgrade edek bakalım ya. İyi hadi bakayım. Bakayım neler olacak. Şimdi. Oğlum pet. Ha, şurada açabiliyoruz. Bakın orada şeyler var. Tamam, bölge geçtikçe Anladım anladım ben. Şimdi otuz bin yapayım görün. Zaten videomuzun da sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölgeye geçelim. Orada başka toplar oradan açabiliyoruz. Bizim bu sadece bu bölgede alabildiğimiz toplar bunlar. Ama çok da iyi olmamış ya o. Ben söyleyeyim yani. Burada olsaydı buradan açabilseydik en azından daha iyiydi. Her bölgeyi açtıktan sonra oradan gidip toplarımızı değiştirebiliyoruz. Hadi on bin. Hadi oğlum Hayati. Biraz daha geriden atabilir miyim acaba? Orta sahadan falan. Evet evet yetiştiriyor, güzel. Biraz daha geriden. Mükemmelsin Hayati. Adamsın Hayati kral. Yok olmadı. Hayati. Hayati olmadı Hayati. Tam orta sahadan. İşte bu. İşte bu. İkinci bölgeyi açmak için sadece on bin altına ihtiyacımız var. Hatta on beş bin altına galiba. Hadi oğlum Hayati, süremiz bitiyor. Hadi oğlum hızlı biraz, hızlı biraz. yirmi dört bin. yirmi altı bin. Hadi oğlum Hayati. O bölgeye geçtikten sonra yayınımızı, yani pardon ne yayını ya? Kendini canlı yayında sanan Hayati. Ee, videomuzu burada sonlandıracağız arkadaşlar. otuz iki bin. otuz beş bin mi diye orası? otuz binmiş ya. Oğlum Hayati ne yapıyorsun? Şuradan. Bu ne ya? Bu ne? Evet almak istiyorum. Şu, şu ne? Bu ne? Bunu çözemedim. Buraya atamıyor muyum? Yok. İkinci yer beş yüz bin ya. Oha. Evet arkadaşlar buradan top alabiliyoruz bin beş yüze. Bu ne? Bir şey aldık buradan. Vallahi buradan bir şey aldık. Tamam. Blue dedi. Burada da top var. Buradan da bir tane top alalım. Güzel bir top gelsin. Hangisi geldi? Zebra mı geldi? Lan oğlum en ucuzu geldi lan. Evet arkadaşlar. Şuradan zebra topumuzu takalım bakayım. Zebra topum. Lan oğlum satma lan. Yok lan. Ne oldu ya? Can't sell equip. Yok ya. Kan ha kancer. Heh. Bunu bunu donanımlı. Heh. Bu zaten elimde. Tamam. Şimdi bir şey daha vardı. Boyutlar. İzler. Aha şu izi taktım. Tamam. Buradan atabiliyor muyum Hayati? Yok yemedi Hayati. Biraz daha yaklaş Hayati. Orta sahadan basketimizi attığımız anda işte bu. İşte bu. Biraz daha geriden. Yok yemedi. Yemedi. Şuradan atabiliyoruz. Evet arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.